Güneydoğu Anadolu bölgemizin tarihi mirasıyla ön plana çıkan illerinden Siirt'teyiz bugün. Siirt, kökü yüzyıllar aşan bir geçmişe sahiptir. Milattan önce iki binli yıllara kadar giden tarihi yapısı, şehri bir anlamda bir tarih şehri olarak da karşımıza çıkarıyor. Mevcut bilgilere göre Samiler, Babil ve Asur İmparatorluğu, Medler, Persler, milattan sonraki dönemde ise Romalılar, Partlar ve Sasaniler bölgede hakimiyet kurmuşlar. Siirt bin beş yüz on dört Çaldıran Zaferi'nden sonra Yavuz Sultan Selim Han tarafından Osmanlı topraklarına katılmış. Siirt en eski illerimizden biridir. bin dokuz yüz yirmi üç yılında vilayet olarak ilan edilmiş. Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Siirt, doğudan Van, batıdan Batman, güneyden Mardin ve Şırnak, kuzeyden de Bitlis'le komşudur. İl topraklarının büyük bölümü dağlarla kaplı olup engebeli bir arazi yapısına sahiptir. Siirt dağları genellikle çıplak ve yalçın kayalıklar şeklinde olup yalnızca kuzey yamaçlarında yer yer meşe ağaçlarından oluşan ormanlıklara rastlanmaktadır. Bu dağlar Dicle Nehri'ne karışan küçük akarsuların açtığı vadilerle parçalanmış. İl topraklarının büyük bir bölümü Dicle Havzası içerisine giriyor. İl topraklarından kaynaklanan sular Dicle Nehri aracılığıyla Basra Körfezi'ne ulaşır.
Ekibimiz bu şirin kentte sizlere aktarmak üzere güzel görüntüler derledi. Evliya Yatağı Siirt birçok zirve ismin yattığı türbelere ev sahipliği yapıyor. Bunların en büyüklerinden olan İsmail Fakirullah Hazretlerinin türbesine ziyarete gidiyoruz şimdi. Siirt, Aydınlar ilçe merkezinin üç kilometre doğusunda bir tepe üzerinde bulunan türbe, İbrahim Hakkı Hazretlerinin hocası ve kayınpederi İsmail Fakirullah Hazretleri için yaptırılmış. Kitabesi bulunmadığından yapım tarihini kesin olarak bilemiyoruz. Ancak dönem olarak bin yedi yüzlü yılların ortaları diyebiliriz. Türbenin ilginç bir mimari özelliği var. Üzeri güneş ışıklarına açık bir kubbeyle örtülmüş. Devrinin ünlü alim ve evliyası, Marifetname'nin sahibi İbrahim Hakkı Hazretlerinin kurduğu bir düzenekle, yanında bulunan kuledeki prizmadan yansıtılan güneş ışıklarının üst örtüden geçerek İsmail Fakirullah Hazretlerinin sandukasını her yıl yirmi bir Mart tarihinde aydınlatması sağlanmıştır. Ancak bu dahiyane yapıyı sonraki gelen umursamaz torunları yani bizler bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılan onarım sonucunda bozmayı başarmışız. Onarım dediğimize bakmayın, belli ki küçük aklımız almamış veya lüzumsuz görmüş ve bozmuşuz. Siirt çevresindeki bir başka önemli türbe ise Baykan ilçesindeki Veysel Karani Türbesi. Baykan ilçesi Ziyaret beldesinde bulunan Veysel Karani Türbesi bin dokuz yüz bir yılında yaptırılmış. Türbenin aslı Selçuklu döneminde yapılmış, sonraki dönemlerde onarılmış. Sultan Abdülaziz Han bu türbeyle ilgilenmiş. Türbe son olarak bin dokuz yüz seksen iki yılında onarılmış. Türbenin mimari yönden bir özelliği yoktur ancak her yıl on altı on yedi Mayıs'ta Veysel Karani Hazretleri'ni anma günleri yapılmaktadır. Bu noktada şunu ifade etmekte fayda var. Müslüman kaynaklarında Veysel Karani Hazretlerinin ne zaman ve nerede vefat ettiği geçmemektedir. Peygamber Efendimizin aşkıyla yanıp tutuşan ancak dünya gözüyle görmediği için eshabtan olma şerefine erişemeyen Veysel Karani Hazretlerini Peygamber Efendimiz de methetmiştir. Siirt'teki türbe büyük bir ihtimalle ona ait değil ancak halkımız çok sevdiği için ona izafeten yapmış burayı. Yine de böyle manevi bir varlığımızı anma vesilesi olduğu için insanlar büyük değer veriyorlar buraya.
Siirt merkezdeki Ulu Cami de tarihi bir yapı. Minare kaidesindeki kitabesine göre Selçuklu Sultanı Mugiziddin Mahmud tarafından bin yüz yirmi dokuz yılında yaptırılmış. Buna dayanılarak caminin Büyük Selçuklular devrinde yapıldığı da anlaşılmaktadır. Cizre Valisi Atabey el-Mücahit İshak tarafından da camiye bazı ilaveler yapılmış. Bu ilaveler ve daha sonraki yıllarda yapılan değişikliklerle cami genişletilmiş ve orijinalliğinden uzaklaşmış. Caminin en dikkat çeken tarafı Siirt'in sembolü konumundaki dikdörtgen prizma kaide üzerine yuvarlak gövdeli olarak oturtulmuş kalın ve firuze çinilerle süslü olan minaresidir. Yukarıya doğru incelen bu minarenin kaidesinde küfi yazılar, geometrik geçmeler, örgü ve yıldız motifleri bulunmaktadır. Siirt bölgesinde dağlar daha çok yer kaplar. Bu nedenle vadi oluşumları önem arz ediyor. Meşhur Botan Vadisi bunların başında gelir. Siirt el sanatları içinde neler var? Hangi görüntüleri çeksek derken semercilerle karşılaştık. Kaybolmaya yüz tutmuş bu işte hala uğraşanlar var burada. Semer yapan insanlar ekmeğini çıkarmanın yanında bir de bu sanatı hayatta tutmaya çalışıyorlar.
Ha şimdi bu işin kökeni, esas bu iş dedelerimizden kalma. altmış yetmiş yıldır dedem olsun, amcalarım olsun, babam olsun, yani biz o sanatı onlardan almışız. Ve şu ana kadar da devam ettiriyoruz. Yani köyler devam ettiği müddetçe bu sanatımız devam edecektir. Çeşit çeşit semerler var. Ufak semerler var. Bir de büyük semerler var. Ufak semerler mesela üç dört saatte olur. Büyük semerler tam bir günümüzü alır. Bölge bölge olarak her bölgenin semer yapılışı ayrı. Mesela e, diğer illere bakarsanız örnek olarak Eskişehir, Malatya, Antep, Maraş, onların semerleri bizim semerlerimizden daha farklıdır. Onların semerleri tahtalı oluyor. Bizimki ise tahtasız. Bu sanatı elimden geldiği müddetçe, yani yani e, bu e, köyler olduğu müddetçe, çünkü bizim işimiz köylünün üzerindedir. Köylü olduğu müddetçe ben bu sanatı devam ettiririm. Çünkü çoluk çocuğumun rızkı, nafakası hep bu sanattan çıkıyor.
Siirt'in battaniyeleri çok ünlü. Tiftik battaniyesi. Siirt'e gelen herkese battaniye ısmarlamak, Siirt'ten ayrılan herkese battaniye hediye etmek bir gelenek haline gelmiş. Battaniyecilik oldukça eski bir el sanatı. Battaniyeler tek ve çift kişilik olarak üretiliyor. Her tezgahta tek kişilik battaniyeden günde sadece bir adet dokunabiliyormuş. Zor iş dolayısıyla. El emeği göz nuru bu battaniyeler. Aynı dokuma sistemiyle heybe, seccade, atkı, manto, kaban, yelek gibi ürünler de elde ediliyor.
Efendim, Siirt battaniyesi tarihte yer almış bir meslektir. Ayrıyeten bunun özelliği insan sağlığına çok yararlı bir maddesi var. İnsandaki olan romatizmayı çok güzel önlüyor. Bir de bu sanat yani hem sağlıktan geçmiş bir meslektir. İlk önce has tiftik olacak, bir de keçi tiftiği, bir de yayla tiftiği olacak. Her tiftik olmuyor. Bazıları ovadır, kıldır, yündür, elyaftır, karışıyor. Piyasaya sürür, onların bir özelliği yok. Siirt battaniyesi herkes taliptir. Yerlisi, yabancısı, askeri, polisi, memuru. Fakat şunu söylüyorum, has olmazsa hiç kimse tercih etmiyor. Biz yani tarihe dönüş yapıyoruz bu atölyede. En has olan maddeyi kullanıyoruz. Siirt'te kalıcı olan ayakta yüz kırk sene, yüz elli sene duymuşuz büyüklerimizden. Şimdi niye yok olacak? Biz bunu istemiyoruz. Daha destek, daha tanıtma, daha iyi bir şekilde istiyoruz ve rica ediyoruz.
Siirt'te en yaygın el sanatlarından biri olan bakırcılıksa alüminyum ve plastik kap yaygınlaşınca önemini yitirmiş. Bakırdan güğüm, tencere, kazan ve tas gibi gereçler yapılıyor. Siirt denince akla gelen ürünlerden biri de bıttım sabunu. Aslında son yıllarda bıttım sabunu moda oldu. Neden diyeceksiniz? Neden olacak? Dünyanın dev kozmetik firmalarının çare bulamadığı kellik ve kepeğe karşı en etkili ürün de ondan. Menengiç olarak da bilinen ancak yörede bıttım otu denen bir bitkiden üretiliyor. Hepsi bu işte. Oldukça doğal bir sabun.
Sizlere son olarak Siirt fıstığı ve Siirt balını da gösterelim. Özellikle Siirt balı birçok derde deva nitelikte. Her yerde bulmanız mümkün değil. Siirt'e gelmek gerekiyor öncelikle. Çok fazla üretilen bir ürün olmadığından doğal olarak çok da kıymetli. Yani bir insan Siirt balından yemediyse hayatta bal yedim demesin. O kadar yani. Siirt, kökü derinlerde olan, birçok birikimi olan şirin bir ilimiz. Eğer yolunuz düşerse görülecek daha çok yer var. Bizim kısıtlı süreye sığdırdıklarımız bu kadar. İnsanların sıcaklığından, misafirperverliğinden etkileneceksiniz. Son yıllarda yapılan yatırımlar şehrin çehresini değiştirmiş. Siirt, bölgesinde önemli bir güç olma yolunda hızla ilerliyor.